Geçen bölümden kaldığımız yerden devam edecek olursak, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mevla ile görüşüyor. Dersin bu bölümünde geldiğimiz noktada Rabbi ile konuşuyor ve görüşüyor. Artık bunun lamıcımı yok. Görüştü, gördü. Ve mübarek başının gözleriyle gördü. Yani rüyada falan değil. Ne gibi? Cennette Müslümanların görmesi vaat edildiği gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Rabbani Hazretlerinin beyanı veçile. Mevla'yı gördü ama dünyadan görmedi. Çünkü cennete girdi diyor ya, meva cenneti orada. Cennete girdi, cennette gördü. Onun için dünyada gördü anlamına da gelmez. Dünya hayatında gördü, tamam. Ama yer olarak dünyadan görmedi. Çünkü bulunduğu makam dünyadan değil. Ve Rabbini gördükten sonra buyuruyor ki "Se'eleni Rabbi felem estati'an ucibehu." Rabbim bana bazı sualler yöneltti. Ben cevap veremedim. Fîme yahtasimul mele'ul a'lâ mesela. Bir hadiste var. Sordu ki ya Muhammed, yüksek melek cemaati bazı konularda karar veremiyor. Hani günahlara hangi ameller kefarettir, hangi ameller dereceleri yükseltir. Bu gibi sorular var. Bunlar ne hususta çekişiyorlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabii Mevla öğretmeden bunlara cevap veremedi. Sonra Rabbim فَوَضَعَ يَدَهُ بَيْنَ كَتِفَيَّ iki omuzumun arasına kudret elini koydu diyor. Allah Teala bizim gibi elden parmaktan münezzeh. Ama kudretini yöneltmesi, yönlendirmesi ve benim iki omuzumun arasına öyle bir kudret, Allah Teala'nın gücünün bir ayeti taalluk etti ki fevecettü berdeha, serinliğini hissettim içimde diyor. İçim, İçim dışım böyle serinledi. Fevrazeni ulûmel evvelîne vel âhirîn. Bana öncekilerin, sonrakilerin bütün ilimlerini bir anda öğretti. Bilmediğim bir şey kalmadı. İlmun emerani bi kitmani. Bir ilim söyledi, bunu sana öğrettim. Bu nübüvvet ilmidir, ilmi âlâdır, çok yüksek ilimdir. Bunu kimseye anlatamazsın, gizlemekle memursun. Ebu Bekir Sıddık'a bile diyor, anlatsam hafsalesi almaz. Peygamber değil çünkü. İlmun hayyarani fi. Bir ilim öğretti, muhayyersin. Ehlini bulursan anlat, ehlini bulmazsan gizle. Tasavvuf tarikat ilmidir. Onu da herkese talim etmedi. Nakşi yolunun geldiği kaynak Ebu Bekir Sıddık'ta gelir. Hazreti Sıddık'a öğretti, biliyorsunuz özellikle mağarada tecelliler oldu. Bir de Hazreti Ali Efendimiz'e öğretti. Diğer birçok tarikatın kaynağı, dayanağı da Hazreti Ali Efendimiz'dir. Dolayısıyla Hazreti Selman bile direkt almadı. Selman Farisi Ebu Bekir Sıddık'tan aldı mesela. Bu işlerde kademe vardır. Bu ilimi ehlini bulana göre hareket etmemi emretti. Ve ilmün emerani bi tebliği. Bir ilimde öğretti ki şeriat ilmidir. Helallar, haramlar, farzlar, vacipler, namaz beş vakit, zekat kırkta bir, hac ömründe bir kere, şartı şu.
Zengin olan, olmak, gücü yetmek gibi. Bunu da herkese em, tebliğ etmemi emretti. Kimseden korkmayacaksın. Gizlemeyeceksin, sonra vazifeni yapmamış sayarım. Herkese duyuracaksın. Bu üç ilimle Muhammed oldu İhya sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ilimleri aldım diyor. Ondan sonra bana huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricekum minez-zulümâti ilen-nûr Ahzab suresinin ayetidir. Allah bütün melekleriyle birlikte sizi karanlıklardan nura çıkartmak için size feyiz, bereket, rahmet yağdırıyor. Bu ayeti orada verdi. Cebrail aleyhisselam aracı olmadan. Ne acayip ümmetiz ki. İnnallâhu melâketehu yusallûne alen-nebi. Başka ayette ben bütün meleklerimle peygamberime salat ediyorum diyor. Bu ayette de ümmeti olan size salat ediyorum diyor. Yani tabii peygambere yapılan salat başka, onun mertebesi başka. Ama bize yapılan salatta da günahlarımızın mağfireti, derecelerimizin terfiği, huzur ve feyiz ve sekinet ve sükunetlerin üzerimize inzali ve ifrahı, boşaltılması, yağdırılması şeklinde salatlarına, Allah'ın rahmetlerine devamlı mazhar bulunmaktayız. Özellikle bu Miraç gecesi gibi gecelerde, e, önümüzde geliyor Berat gecesi, önümüzde Ramazan geceleri, önümüzde Kadir gecesi gibi kıymetli gecelerde özel tecelliler e, ve füyüzat yağdırılıyor. Vasıtasız vahiy geldi. Allah bana hitap etti. Yine Âmene Rasûlü bimâ unzile ileyhi min Rabbi Bakara suresinin son iki ayet, yatsıdan sonra bütün camilerde imamların okuduğu, o da arşın altındaki bir hazineden bana verildi. O da Cebrail aleyhisselam vasıtası olmadan biz bilfiil bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevla tarafından vahyedildi. Onun da çok önemi var. Onun için men karahuma fî leyletin kefetâhu. Bir gece içinde Âmene Resulü'den aşağısını okuyana o iki ayet yeter. Hem kazadan, beladan, musibetten yeter. Hem de teheccüd namazını kaçırsa bile, başka bir zikir ibadet yapamasa bile, nafileleri söylüyorum, farzlar başka. Nafile başka bir amel yapamasa bile hepsini yapmış gibi oluyor. Yani şimdi düşünün ki bir adam Miraç gecesi imsak efendim e, üç buçuklarda o zamana kadar e, namaz kılıyor, ibadet yapıyor ama Âmene Resulü okumamış. O da kazanır. Öbür adam da bir Âmene Resulü okumuş, yatmış. Şimdi bu Âmene Resulü okuyana diyor, bu öbür ibadetlere karşı yeter diyor. Bu kadar önemli bu Âmene Resulü. Niçin Osmanlı ecdadımız mihraplara mihrabiye olarak yatsıdan sonra bunu koydular? Millete de hatırlatıp unutturmamak için. Bundan dolayı bu gece böyle vahiylere mazhar oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arada yetmiş bin kelam, bir rivayet doksan bin kelam geçti. Fevha ile abdi ma ahva. Vahyettiklerini vahyet. Bunlardan bazı sırları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ifşa etti. Mesela bir vahiy söylüyor. O gece bana Rabbimin vahyettikleri arasında şu var ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, innel cennete haramun alel enbiya hatta tedhulek hatta tedhuleha ve haramun alel ümmem hatta tedhuleha ümmetuke. Sen girmeden cennet bütün peygamberlere haramdır. Senin ümmetin girmedikçe de bütün ümmetlere yasaktır.
Bu gibi vahiyler var. Ama birçoğunu tabii bize ulaşmamış. Çünkü Rabbim ne buyuruyor? Gizlemeyle beni, bana emretti. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu bir gün hutbeye çıktığında sahih hadiste geçen? Şu durduğum noktada bana kıyamete kadar olacak bitecek neden sorarsanız mutlaka cevap verebilirim. Çünkü Miraç gecesi ona öncekilerin ve sonrakilerin ilimleri öğretildi. Daha bilmedik bir şey kalmadı ki. Gaybı bilmez. Ya Allah bildirmeden bilmez. Ama Allah bildirirse bilir. E bildirdi diyor bana. Adam oradan kalktı. Babam kim dedi. Adamın babasını da herkes falan diye biliyorlardı. Meğer anası sahtekarlık etmiş. Babası başka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana ne sorarsanız şu durduğum minberin üzerinden inene kadar, kıyamete kadar ne sorarsanız söyleyeceğim şu anda. O anda bir anda böyle bir arz yaptı. Keşke or- orada olabilip de acaba ne sorabilirdik? O da ayrı bir şey. Bir de yanlış sorarsan böyle rezil olmak da var. Adam dedi ki babam kim? Dedi ki Ebuke Huzafe, baban Huzafe'dir. Adamın kafası bir yere düştü. Bütün millet baktı şaşırdı. Çünkü babasını başka biliyor herkes. Senin baban o değil dedi. Hakikaten araştırdı, anasına gitti, seni öldürürüm dedi falan. Anası itiraf etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu. Bunun bilmediği bir şey kalmış mı? Miraç sahibi bu. Taç sahibi bu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi o gece bana elli vakit namazı farz kıldı. Buyurdu ki bana o Cibril'in de arada olmadığı vahiylerden. Bir gün ve bir gece yirmi dört saat zarfında sana ve ümmetine elli namaz. Ama hepsi iki rekat iki rekat. Tabii ki günde yüz eder. Yani öyle öncesi sonrası sünneti dört rekat farz gibi değil, öğlen gibi. Hepsi iki iki. Bana elli rekatı farz kıldı. Buyurdu ki ben bunu ezelden böyle takdir etmişim. Ben de aldım, kabul ettim ya Rabbi dedim. Sonra bütün görüşmeler bitti. Ben ayrılmak istemedim. Ya Rabbi kalayım dedim. Rabbim buyurdu ki Habibim sen burada kalırsan, e, İsa Aleyhisselam kaldı, İdris Aleyhisselam kaldı dördüncü katta. İnmedi, dönmedi ümmetine bir daha. Sen de kalırsın ama o zaman ümmetin de cehennemde kalır. Neden? E şimdi farzlar var elli vakit, kim onları tebliğ edecek? Sen burada kalırsan ümmetin yolda kalır. Cennete giremezler. Sen ya Muhammed bilirim sen beni görmeye doymazsın. Ama in de ümmetini davet et. Biraz daha vazifen var. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan sonra da yaşadığı Medine dönemi zaten on sene. Miraç'a hicrette de ondan sonra hemen hicret etti. on iki on üç sene işte vefat etti. Sen şimdi in, kullarımı bana davet et, aramızda elçiliğini sürdür, vesile ol ve onlar da gelsinler, cennetime girsinler, onlar da benim cemalimi görsünler. Sen burada kalırsan kimse beni göremez.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük acıyı yaşadı. En büyük acı nedir biliyor musunuz? Sevgiliye kavuştuktan sonra ayrılma acısıdır. Sevgiliye, ama hakiki sevgili öyle. Şimdikiler gibi sevgilim mevgilim deyip iki günde bir ayrılanları demiyoruz. Hakiki aşk, öldüren aşk, aç bırakan, susuz bırakan, uykuları kaçıran, yıllarca uyutmayan aşklar var. Leyla Mecnun gibi falan. Ha, öyle bir aşk. Bu beşer arasındaki ilişki. Bir de kulun Rabbine olan aşkının zirve noktasına ulaştığı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Habibullah, Allah'ın sevgilisi. Zaten vasfının kökeni muhabbetten, sevgiden geliyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl demiş şair. Yani Allah'ın sevgisinden ilk doğan nur, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru yaratılmıştır. Onun için Resulullah arada olmadan olan bütün sevgiler maksatsızdır ve manasızdır. Şimdi o sevgiliyi buldu, görüştü. Şimdi ayrılma. Nasıl ayrılacak? Şu hadis-i şerifi iyi düşünürsek anlayacağız. Buyuruyor ki, مَا nebiyyun misle mâ uzîtü. Benim çektiğim eziyet kadar hiçbir peygamber eziyet çekmedi. Şimdi bu nasıl iş? Diyorlar ki İsa Aleyhisselam o kadar saldırıya uğradı, Zekeriya Aleyhisselam kesildi, ağacın içinde biçildi, Yahya Aleyhisselam şehit edildi. Bu kadar peygamberler neler çekti? Peki niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benim kadar hiçbir peygamber çekmedi? Çünkü Allah-u Teala'yı görüp de, onunla açıkça görüşüp de o makamdan hiçbir peygamber ayrılma çilesi çekmedi. Çünkü hiç kimse Mevla'yı göremedi ki. Onu gören bilir. Onu yaşayan bilir. Ondan sonra ayrılmak işte o kadar ağır geldi. Dünyaya geldi, dünya ona dar geldi. Duramıyor o lezzetten sonra. Ebu Cehil'lerin yaşadığı Mekke'ye geldi yani. O çileler, o sıkıntılar biraz daha devam etti. Sonra Allah hicreti nasip etti. Ama tam dayanılmaz bir acı çekerken namaza durdu. Namaza durunca ilk namaz, yani o indikten sonraki ilk namaz vaktinde artık. Çünkü sabah namazıdır mutlaka ki gece gitti geldi. Namaza durur durmaz baktı ki Allah-u Teala ile görüşme ve konuşma tadı namazda geri geldi. İşte o namaz onun için erihni ya Bilal, ey Bilal beni rahatlandır. Ne demek? Biz namaz vakti, aa yine mi namaz oldu ya, nasıl abdest alacağım, nasıl kılacağım? Sıkıntıya düşerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çöllerde, sıcaklarda, aç susuz vaziyette, cihatta, gazalarda, harplerde ey Bilal ezanı oku da beni rahatlandır. Kurratu ayni fis-salah. Gözümün bebeğinin nuru namazdadır. Çünkü o Miraç'taki zevki namazda hissetti. Onun için salat mi'racül mümin. Namaz müminin miracıdır bu. Hangi mümin? Yerde gezmesini beceremeyen müminin ruhu göklere miraç yapabilir? Doğru adam olmak lazım. İslam'ı doğru anlayıp yaşamak lazım. Evet. elli vakit namazı aldım, kabul ettim. Rabbimden Müsaade alarak onun izniyle geri dönüşe geçtim. Tabi Sidretül Münteha'dan sonra yine Cebrail Aleyhisselam eşlik etmeye başladı. İnerken aynı sırayla iniliyor. Yedinci kat semaya tabi evvela öyle geri Sidretül Münteha, yedinci kat sema. İbrahim Aleyhisselam'a tabi yeniden döndüm. O makam onun. Selam verdim. Selam aldı. Bana bir şey sormadı. Hiç konuşmadık. Altıncı kata indim. Bir sonra Musa Aleyhisselam'la karşılaştım. Dedim, mâ faradda rabbuke alâ ümmeti. Musa Aleyhisselam dedi, Rabbin ümmetine ne farz kıldı? Dedim, hamsîne salâ, elli vakit namaz. Dedi, irci ilâ rabbike fesselü't tahfif. Dön dedi Rabbinle görüştüğün yere geri, biraz hafiflik iste. Fe inne ümmeteke lâ tudîku zâlik. Senin ümmetin elli vakit kılamaz dedi. Şu Musa Aleyhisselam'ın bizde ne iyi iyiliği olmuş, ne aracılığı olmuş. Beş vakti kılmıyor millet, elli olsa herkes cehenneme süper alacak. Dön Rabbinden hafiflik iste. Ben senden evvel İsrailoğullarından çok çile çektim. Ben bu insanları çok denedim, sınadım. Ben kuvvetli bir peygamberlik dönemi geçirdim. Hele ki İsrailoğullarının peygamberi ki neler çektirdiler Musa Aleyhisselam, o Yahudiler. Onun için İsrailoğullarından e, gördüğüm, gözetlediğim gözlemlerime göre senin ümmetinde elli vakti kılamaz. Onun için tahfif iste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, "Feraca'tu ila Rabbi." Rabbimle görüştüğüm yere döndüm. Bak Rabbime döndüm değil. Dikkat edin bak. Mevla mekansız. Rabbimle görüştüğüm yere döndüm. Ve karartu saciden secdeye kapandım. Ey Rabbi hafif an ümmet. Ey Rabbim ümmetimin yükünü hafiflet dedim. Beş vakit düştü. Bir daha Musa Aleyhisselam'a geldim. Ne farz etti? kırk beşe indi. Ya dedi kırk beşi kılar mı bunlar? Git tahfif iste. Bir daha müracaat ettim. Beş daha düştü. Rabbimle Musa arasında, Rabbim derken Rabbimle görüştüğüm yerle Musa arasında gide gele, gide gele her seferinde beş, beş, beş düştü. Son gittim, Rabbim buyurdu ki Farastu ala ümmetike hamse salavat külle yevm, her gün beş vakit namazı ümmetine farz kıldım. Kararım kesin. Bunun üzerine bu hükmü aldım, indim yine. Musa Aleyhisselam dedi ki ne kaldı? Dedim ki beş vakit namaz. Musa Aleyhisselam dedi ki dön hafiflik iste. Senin ümmetin beşte kılmaz dedi. Fakat Musa Aleyhisselam doğru çıktı yani. Ekseriyet itibariyle beşte kılan yok. Beşte kılmaz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben aldım, kabul ettim, razı oldum, teslim oldum. Artık utanırım. Allah'ımın huzuruna yeniden dönüp de Ya Rabbi benim ümmetim beşte kılmaz demekten Allah'tan haya ederim. Ben artık beşi aldım, kabul ettim. İşte o zaman Musa Aleyhisselam'dan da e, ayrıldım geçerken bir münadi nida etti. Emzay tüferizati. Ya Muhammed beş vakit namaz Farzımı gerçekleştirdim, imzayı attım her gün ve gece ama men câbil hasene felû aşru emsâliha. Bir iyiliğe on misli mukabele sevap var. Onun için ben elli vakit farz kılmıştım ama ona da bir sevap koymuştum ama şimdi sana namazı beşe indirdim, elli vaktin sevabını beşe indirmedim. Kim beş vakti kılarsa ona elli vaktin karşılığı verilecektir. Çünkü benim sözüm ikilenmez ve sözüm değiştirilmez. Sevap olarak bire ondan beş vakit elli vakte denktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de çok sevinerek bu emri de alıp yolculuğuna devam etti. Bir, daha, bir sonraki bölümde devam edeceğiz inşallah.